Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula demişim pardon. Ee, son oyuncuda Minecraft Launcher'da e, size güzel bir tek siyah texture pack buldum. Onu göstereceğim. Bayağı güzel bir texture pack. Durun bir dakika, ben giriş yapayım şuradan. Gördüğünüz gibi bu te, bu, bu da Bünyamin Şimşek'in e, görünümüdür. Onun görünümünü aldım. Hani kardeşim hakkını helal etsin. Hani sıkıntı, çok beğendim. Bende de o giysilerin aynısı var bu e, hesaptakinin. Giysilerin aynısı var. Fotoğrafını bulursam, fotoğraf çekirsem koyarım bir tarafa. Bu gördüğünüz giysinin aynısı bende de var. Altındaki de mavi ama sıkıntı yok, hani o da siyah gibi gözüküyor. Ben o fotoğrafı bulursam yollarım size. Ee, şimdi yeni bir oyun gelmiş. Ee, gördüğünüz gibi Gun Game ve Deathmatch. Deathmatch'e girelim ilk önce. Deathmatch nasıl bir şey? İlk defa merak ettim. Bir gireyim bakayım nasıl bir şeymiş, görelim. Deathmatch gördüğünüz gibi bir oyuncu diyor şu an. Ee, bu oyun beklerken bize sohbet muhabbet edebiliriz. Hani e, e, aslında arkadaşlar Ramazan bitti. Ramazanınız mübarek olsun şimdiden. Hani e, Ramazan bitti. E, öbür hesabımdaki Uğur Murtaz kanalıma kanalımdan abone olup bana gelen geri gelen arkadaşlarıma teşekkür ederim şimdiden. Bu kanalda devam edeceğim arkadaşlar. Öbür hesabım çalındı. Öbür hesabım yedi yüz görüntülenmesi olduğu için çalındı ve görüntülenmeleri günden güne düşüyor. Gördüğüme göre. O Allah çalanın Allah belasını versin kardeşlerim. Hani Allah'a havale ediyorum ben çalanı. Kim çaldıysa hani e, sıkıntı e, değil de sıkıntı olmaz da oyuna baş, daha başlamadı hani. Hmm. Şu an Porezelos diye bir kanal vardı galiba. Porezelos, ha. Porezelos'u kardeşim yanlış anlamayın, ben Porezelos'u sevmiyorum. Neden sevmiyorsunuz diye sorarsanız çok egoist. Yanlış anlamayın cidden. Açık sözlüyüm ben biraz da fazla açık sözlüyüm galiba, bilmiyorum da çok egoist. E, Porezelos'u burada şimdi bize telif melif atar şimdi sıkıntı. Ya da neyse atsın atarsa atsın, sıkıntı yok benim için. E, ondan sonra Göksel Kırca mesela. Göksel Kırca'nın izlenmeleri şu an bayağı bir güzel. Ben görüyorum, izliyorum. Ha, Göksel abimiz, Göksel Kırca çok iyi birisi yani. Ben onu onunla video çekersem eğer bir gün en güzel halim o zaten. İlk önce onunla video çekmek istiyorum. Ne güzel, çok iyi insan. Bu da gördüğünüz gibi e, istediğiniz silah alabiliyorsunuz. Ben Galil alacağım. İlk el. Galil'le devam edersek daha da güzel şeyler alabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi burada işte adam var. Bu adamı vurduk. Birinci biz olduk. Ve görüyorsunuz iki. İkinciyi vurduk. Yeniden biraz reload yaptık. Çok ses geliyor galiba. Bana biraz çok ses geldi. Sesi kısayım ben. yirmi gibi güzeldir. Aynen, devam edelim. İşte gördüğünüz gibi bu Deathmatch ve Gun Game nasıl bir şey? Bunları ilk defa oynuyorum ben bunları. E, galiba bu şey gibi C S G O'daki gibi, hani C S G O'da var ya böyle hani smoke'a giriyorsun böyle. Ona gibi bir şey herhalde galiba. Ben anladığıma göre. üç üç şu an birinciyiz. Şu an birinciyiz fakat öldük daha demin gördüğünüz gibi. Şurada şu kızı öldük. Onu da öldürdüm. Bakalım orada birileri var mı? Geliyor arkadaş, geldi. Geldi, öldürdük, onu da öldürdük. Beşinci. Şu an birinci biziz. Gördüğünüz gibi Taz Müzik Official olarak birinci biziz. Kaybettik. Doğduk. Vurdum şuradan, vuruyorum şuradan, vurdum. Güzel oldu. Kaçayım şuradan şimdi. Ben de vurmaya geldim. Ah, Enes Batur mu? <laughs> Enes Batur skin'e benziyor. Dur bak arkadaşlar. Deagle'ımızı alalım şuradan. Deagle Reis güzeldir. Bakalım. Açtık şu kapıyı mı? Nereye gitti bu? Nereye kayboldu?
Evet, gördüğünüz gibi önümüze geleni vuruyoruz. yedinci, birinci şu an. Taz Müzik Official yazıyor orada gördüğünüz gibi. Birinciyiz. Eski hesabım çalındı. Çalan, çalan arkadaşım buradan yine ben hakkımı helal ediyorum. Sıkıntı yok ondan dolayı. Ama hani keşke çalmasaymış, iyi olurdu da. Çalındığına göre çok kötü hissediyorum şu an ama ne bileyim yani. Bu videoda çekesim gelmedi. Hayır. Hayır ya abi. Gerçek mi oyunu? Allah aşkına. Ölsene ne kardeşim, niye boşuna şey diyorsun ki? Ben anlamadım ha şu an. Mesela ölse gitse ne güzel olacak. Ölse gitse orada. Zaten silah yeniden yenilenecek. otuzda bitiyor zaten. Buradan oynamıştım sabahleyin bunu. otuzda bitiyor. on, şu an birinci biziz. Bizi geçemediler şu an. Ee, e, bilmem yani. Şu an evde atletle dolanıyorum. <laughs> Bizim Kastamonu'da soğuk oluyor ama ben gene atletle dolanıyorum. Ne bileyim, atletle gezmeyi seviyorum biliyor musun? Sarıyor yani. Aynen öyle. on birinci. Şu an hala birinci biziz. Bizi geçemediler. Geçen olur bize, biz de bizi görürüz zaten inşallah. Bakalım. Ben eğer böyle olursa, böyle devam ederse birinci ben mi olacağım galiba. Ah, Pegasus diye birisi geçti. İkinci olduk. Gördüğünüz gibi. Ama birinci oldu gene Pegasus. Geçerse bize sıkıntı büyük zaten. Sıkıntı yok. Yani canı sağ olsun, ne olacak? Bir oyun için adamı sövecek değilim ya. Yalan mı abi? Bir oyun için adama sövecek değilim ya. Ama geçerse geçsin kardeşim, sıkıntı yok benim için. Ben her şeye alışığım zaten. Benim için sıkıntı yok. Ben bir oyun için adama sövecek kadar aciz bir insan olsaydım, Zula oynarken mesela, Zula oyunu biliyorsunuz. Zula oynarken bayağı bir kanser oyuncular vardı Zula'da. Onları söverdim. Hani. Şunu bir atlayalım. Helal lan. on dört oldu. Mal gibi takılıyor baksana, gördün mü? Görüyorsunuz arkadaşlar. Ben anlatmama gerek yok. Küfür edecekler illa bana. Onu istiyorlar da küfür etmeyeceğim ama söz verdim ben. Anneme söz verdim küfür etmeyeceğim. Şaka yapıyorum lan, öyle şey mi olur oğlum? Annem falan filan hayırdır yani. Siz hayırdır oğlum, siz kimsiniz lan? Ben size öyle şey yapıyorum böyle. Boş yapmayın ha, tamam mı? Beğeneceksen ben, beğenmeyeceksen çık git kardeşim videodan. Ben zorlamıyorum. Beğenen beğene, beğenmem beğenmez. Benim umurumda olmaz zaten. Ben videoyu, bu YouTube'u hobi yapıyorum. Hobi olarak yapıyorum. Ben işim değil bu benim. Ben bahçeyim. Fidanlıkta çalışıyorum babamın yanında. Babama da buradan selam olsun. Hani ben ona küsüm. Geçen bir tartışmamız oldu. Tartışmadan sonra küs olduk. Ben bugün barışacağım babamla. Zaten gördüğünüz gibi hani yirmi iki oldu. Az kaldı. Bitiyor. yedi, yedi iki kaldı. Gördüğünüz gibi on yedi olduk. İkinciyiz şu an. İkinciliğimizi bırakmıyoruz. Orsun diye biri var bizi geçmeye çalışan da. Bakalım hadi geçebilecek mi? Ah, şu Pegasus var ya, çok iyi oynuyor ya. Acaba kesin Kocan C S falan yeni çıktı ha. Yoksa bu kadar güzel oynayamaz. Gel. Çaldılar bana. Şuradan silahımı değiştireyim. M dört A dört alayım. Tabancayı değiştirelim. P G O konsol alayım. Hı?
Üçüncülüğümüzü kaybı bırakmamak için oynayacağız. Düşüyoruz ha. Hadi bak kardeşim, bitir sen öldürün. Heh, aldım. İki kalbim var. Kırmızı var, aldım. Bunu da aldım, öldüm. Aldım, öldüm. Evet, gördüğünüz gibi Orçun'la biz şu an kafa kafayız yani. Orçun beni vuruyor, ben Orçun'u vuruyorum. Böyle geçiyoruz gidiyoruz. Pegasus. Pegasus'un şeyini göremedim, görünümünü göremedim. Görseydim onu, onun yanına yaklaşmadım da Pegasus'un. Öyle yani arkadaşlar. Hani şu an ben bir şey yok. Hani bir şey olsa söylerdim zaten. Son bölümünde de biz yapalım bari. Gelin buraya. Gel buraya kardeşim. Gun Game'e gireceğim. Gun Game'e ilk defa giriyorum size beraber. Nasıl bir şey ilk defa merak ettim. Ben de giresim geldi. Gel. Gelsene kardeşim, nereye gidiyorsun? La gelsene. Allah Allah, deli misiniz oğlum lan? Lan kill çalıyor adam, adam kill istiyor manyak. Kill çalıyorum adama, gel beni öldür diye. Adam ha, bitti. Bitti gördüğünüz gibi. Ne kadar sıksalar da boş artık. otuzda bitiyordu lan. Bir ara bitti. Sabah otuzda bitti. Allah Allah. Bug oldu galiba ya. Çıkalım. Çıkalım. Bug oldu. Çünkü otuzda bitiyordu. Gun Game nasıl bir şey ilk defa görüyorum. Bakalım nasıl bir şeymiş bu. İlk defa görüyorum. Girdim bakalım nasıl bir şey. İlk defa merak ediyorum. Video uzun olsun, sıkıntı yok. Ben keser biçerim. Videoyu gene düşürürüz. Ee, bu nasıl bir şey, ilk defa görüyorum bunu. Ama çıkacağım ya, ben oynamayacağım. Skywars'a giriyorum şimdi. Ee, arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğendiyseniz beğenmeyi, alttan beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Buraya kadardı. Videomu izleyip bana destek veren arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Öbür hesabım kapandı. Bu hesabımdan geri dönüyorum. Ee, şi-, her gün video gelecek hesapta. Hani bunu size açıklayayım. Her gün video gelecek. Bunu kesin olarak şeyini veriyorum. İyi günler. Bay bay.
İnsanlığına kurban olayım hakim bey! Bu da mı gol değil? Gol!
You are high as a fucking kite!
Kız kahpe dedi beni affet, seni affetmemem gerek kahpe. O halde Mbappe gibi Mbappe. Kız kahpe dedi beni affet, seni affetmemem gerek kahpe. O halde Mbappe gibi Mbappe. Yok sana paf küf, eskiden hep küf. Kokar çektim püf püf püf. Eti puf puf gibiyim ben uf uf. Yüzüne tükürmem anca sana tüf tüf. Kişiliğin kıf kıf, havacı sırf sırf. Parfümümü fıs fıs koklayayım bir.
Karnım sana tok tok, olamam bu rock boys. Benim babam Rolls Royce, seninkisi tost tost. Dedim Mike Tyson, dedim Einstein'ım, Morgenstein'sın, dedim Nine Higher.
Çok şaşalıyım, biraz aşağılık.
Kızım hiç üzülme, dile baş sağlığı. Vın vın vın. Almam seni Porsche, Kisidik'te Ayşe, benimki Natasha. Vın vın vın. Baktım göze kaşa, benimki biraz şey, materyalist yaşam. Kız kahpe dedi beni affet, seni affetmemem gerek kahpe. O halde
Sana atmam daha gol.
Mbappe gibi Mbappe. Kız kahpe dedi beni affet, seni affetmemem gerek kahpe. O halde
Sana atmam daha gol.
Mbappe gibi Mbappe, Mbappe.